Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle Instagram'a attığım fotoğrafların, videoların altına gelip bana zargana yazan, boş fizik yazan, hiçbir şey yok diyen insanlar hakkında konuşacağım. Şimdi ben bu insanları ciddiye alıyor muyum? Vallahi hiç sikimde değil, açık konuşayım. Niye sikimde değil onu anlatayım size şimdi. Çünkü niye sikimde değil? Bu insanlar profil fotoğraflarına tıklıyorum, hiçbirinin profil fotoğrafı yok amına koyayım. E nasıl oluyor bu iş? Ya da profil fotoğrafı falan da şeyi koyuyor. Mesela böyle ünlü bir spor, ünlü sporcuları koyuyor. İşte LeBron James'i koyuyor. Ne bileyim bodycileri koyuyor. Marcus Rühl, işte Chris Bumstead falan koyuyor. Yani kendi suratını bile profil fotoğrafı yapamayacak kadar ezik insanlar bunlar. Bize haset duyuyorlar. Natural olarak bu işi yapan, natural olarak vücut geliştirenlere ve natural olarak iyi bir fizik, fizik inşa edenlere haset duyuyorlar, kin duyuyorlar, nefret duyuyorlar. Sebebi şu. Çünkü onların elde etmek istediği kızlar, onların yanaşmaya korktuğu kızlar size D M'den yazıyor. Sebebi bu. Yani neden benim hayal bile edemediğim kızlar D M'den bu adama yazıyor? Ya da neden benim hayal edemediğim fiziği inşa etmiş? Kendisinin çünkü onu yapacak özgüveni yok, götü de yok. Yani sabah kalkıp ne kardiyo yapabilir, ne antrenman yapabilir. İki gün ağırlık kaldırsa üçüncü gün altına sıçacak adam. Gelip orada yorum yapabiliyor. Tabii önemli değil. Burası sosyal medya. Herkes konuştuğu için. Bunların beğenisini almaya çalışmak dünyada yapılabilecek en büyük zaman kaybı arkadaşlar. Niye? Çünkü bunlar bütün gün steroidli fizikleri görüyor. I F B B Pro'ları görüyorlar. Gökhan Alaf'ı görüyorlar. Nihat Kaya'yı görüyorlar. Serdar Aktolga'yı görüyorlar. Yani steroidle bu işi yapmış insanları görüyorlar. Tabii ben bu insanlara saygısızlık yapmıyorum. Sonsuz saygım var. Çünkü çok zor bir iş. Onların yediği o tatsız yemekleri yemek. Çünkü onların yediği yemekler yani biz normal insanlar yemez yani, öyle söyleyeyim. Çünkü çok yağsız tuzsuz olduğu için inanılmaz saygım var. Burayı kısa kesiyorum. Yani saygısızlık etmiyorum o insanlara. Steroidli insanları gördükleri için natural insanlar onlara boş geliyor. Şimdi onları da anlıyorum ve kızmıyorum da. İnanın kızmıyorum yani. Birçoğu, birçoğu gelse karşımda gerçekten böyle bir abi gibi tavsiye veririm. Bak oğlum derim yani hani bu yapılacak bir iş değil. Hani de, yani onları değiştirmeye, onları kazanmaya çalışırım. Bunu da söyleyeyim yani. Ama ciddiye alıyor muyum? Almıyorum. Bir yudum daha çay. Şimdi arkadaşlar bu insanların size karşı neden haset ve kin, nefret dolu olduğunu anlattım. Şimdi bir de şunu söylemek istiyorum. Natural olarak bu iş yapılabilir. Benim boyum iki metre üç santim. Yani bu insanların bir de gözden kaçırdığı bu var. Ben iki metre üç santim boyunda ve seksen beş kiloda bir adamım. Yani demek istediğim şeyi anlıyor musunuz? bir yetmişlik adamlar natural olarak, bir seksenlik adamlar zor, zor dolduruyor. Bırak naturali, Gökhan Alaf'ın boyu kaç? bir doksan küsür bir boyu var. Yani benden on santim kısa adam. on santim kısa steroidle bile dolduramıyor. Biz dezavantajlıyız. Bakın tekrar diyorum, Gökhan Alaf'a saygısızlık yapmıyorum. Dezavantaj var. Çünkü boyun çok uzun. Dolmuyor, dolmuyor. Ne yaparsan yap. İğne de alsan. Ne alırsan al dolduramıyorsun. O yüzden Gökhan Alaf bile ne yaptı? Steroidleri bıraktı. Çünkü yani Eşit şartlarda yarışmıyor ki diğer bodycilerle adam. Adam diğer bodyci bir seksen boyunda bir, bir basıyor, antrenmanı yapıyor, bir iğneyi çakıyor, patlıyor gidiyor. Gökhan Alp bir doksan beş adam doldur, uğraşsın ki doldursun yani. Kendini çok fazla yorması gerekiyor diğerlerine göre. E gerek yok. Şimdi bir doksan beşlik steroidler bile bu vücutları dolduramazsa ben iki metre üç santim boyunda bir şeyler yapmışım. Ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Yani bir şeyler yapmışım. İyi ya da kötü. Yani ben steroid alsam da zaten iyi bir fizik inşa edemeyeceğim ki. Benim steroid alsam bile elde edebileceğim fizik yani çok böyle ya göze hitap eder ama yarışmacı olamam yani. Yarışmacı kapasitesinde bir fizik inşa edemem. Demek istediğim bu arkadaşlar. Natural olarak bu sporu yapın. Ben bunu destekliyorum. Bir de ben yirmi dört yaşındayım. Ben bu saatten sonra steroid alsam ne amına koyayım, anladın mı? Yani on beş yaşında steroide başlıyor adamlar. on üç yaşında steroide başlıyor. Düşün ben yirmi beş yaşındayım yani. Steroid alsam ne almasam ne. Ha beş sene sonra steroid alsam otuz yaşında, yani ömrümün yarısında steroide başlamış oluyorum. Demek istediğim o, erken de başlamayın bu steroide. Yani çok kafanızı bu spora takmayın arkadaşlar. Yapın natural olarak olabildiği kadar sert antrenmanınızı yapın, çıkın. Demek istediğim bu. Bu videom bu kadardı. Umarım bir şeyler, umarım eğlenmişizdir. Hepinize, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Böyle yapıyoruz. Böyle.